Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size 3 gün önce paylaşmış olduğum Emlak Konut Gayrimenkul hissesinin analizini göstermek istiyorum. 3 gün önce yaklaşık pazartesi günü gibiydi. Salı günü gibiydi, hedefini verdik. Hissenin hedef fiyatı birinci hedef 2.45, ikinci hedef 2.83. Aradan henüz 3 gün geçmiş olmasına rağmen hissedeki yükselişi size göstermek istiyorum. Hissedeki yükseliş. Girip kendiniz bakabilirsiniz. Teknik analiz nedir? Bir hisseye değer nasıl biçilir? Hedef nasıl biçilir? Hedef nasıl belirlenir? Kendiniz görebilirsiniz. Emlak Konut Gayrimenkul'ün. Bu videodan 2 önceki videoya bakın. 3 önceki videoya bakın. Emlak Konut hissesi paylaşılmış. Şu şekilde. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hedef. İkinci hedefine az kaldı. Buradan bir düzeltme yapsa da o hedefi görecektir. Aradan sadece 3 gün geçmesine rağmen gördüğü hedef. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.